Evet, bugün başka bir arızadayız. Kamerayla baktık. Bina içerisinden gelen hat. Şu arada bir çöküklük var. Kamerayla onu gözlemledik. Şimdi burayı kazacağız, bakacağız. Problemi göreceğiz. Ve ayrıca şöyle rogarın içerisine farenin taşıdığı topraklar, mıcır. Kazı işlemimizi tamamladık. Pimaşa ulaştık. Görmüş olduğunuz gibi pimaş çökmüş burada geriye doğru. Bakın burada dirsekler var. Dirseklerden çökmüş. Borunun ucu yukarı doğru kalkık vaziyette. Bakın şurası rogar. Gider tarafı yukarıda. Burası aşağıda. Tamamen çökmüş burası. Ve gelen pislik buraya takıldığı için. Şimdi borumuzun meyline bakacağız. Sökmedik henüz boruyu. Görmüş olduğunuz gibi terazisi bu şekilde ters meyil. Boruyu kaldırıyoruz. Pardon. Teraziyi kaldırıyoruz. Bakın borunun şu an düz ne kadar çöküntü olduğunu görüyorsunuz.